Overseas uh, by the two major companies, Iran Khodro and Saipa, and also visiting of the facility there and uh, exporting uh, from Iran uh, uh, C K D and also C B V cars to the international market.
And effective leadership of the government.
این روحیه تعاملی که بالاخص بعد از توافق هسته‌ای صورت گرفته و در کمتر از یک سال و اندی بالاخره آثار اون رو مثل امروز داریم می‌بینیم، انشالله قدرش رو بدونیم و بالاخص شما فعالان اقتصادی و تولید کنندگان تلاش بیشتر کنیم از فضایی که به وجود اومده شاید بخشی از گذشته رو بتونیم جبران کنیم.
To the market as the windows where one
سیاستگذاری‌هایی که انجام داده در سال هزار و چهارصد و چهار.
خانم‌ها و آقایان، سلام گرم مرا و مردم ترکیه را بپذیرید. After so many years, there are good news from Iran, and we would like to be part of those good news. And as Turkish suppliers, we would like to support our Iranian friends. We don't want to sell. We would like to be part of your projects. We would like to support your R and D uh, projects. We would like to invest in Iran, and this is why we are here. But I would like to show our possibilities, our opportunities. TAYSAD, Türkiye'deki bütün taşıt araçları tedarikçilerinin çatı örgütü. Türkiye'de üretilen bütün parçaları üreten imalatçıları toplayan bir yapı. İran ile ilişkilerimiz uzun yıllara dayanıyor. Türkiye ile İran aslında aynı zamanlarda sanayileşmeye başlamış. Hemen hemen aynı yıllarda ilk arabaları üretmişler. Ama Türkiye, bugün tekrar onu görüyoruz ki bu geçen yıllar içerisinde önemli bir mesafe kaydetmiş. Bugünkü toplantıdan gördüğüm kadarıyla İran otomotiv tedarikçileri, yani İran'daki bizim karşı derneğimizin rakamlarına göre yaklaşık iki yüz milyon dolar ihracat yapıyor. Halbuki biz sekiz milyar dolar ihracat yapıyoruz.
Bu aradaki ciddi farkı gösteriyor. Ee, İran'la ilişkilerimiz uzun yıllara dayanıyor. İran'da e, yıllar önceden de iş yapan firmalarımız var. Hatta burada yatırım yapan Türk firmaları var. iki bin on altı yılında bu nükleer anlaşmadan sonra e, görüldü ki tekrar canlanıyor bunlar. Tekrar Türk-İran ilişkileri gelişiyor ve uzun yıllardan beri ilk defa rekor bir yıl kıldık. iki bin on altı senesinde üç yüz milyon dolardan fazla Türk e, sanayicileri İran'a sadece otomotiv yedek parçası sattılar ki bu iyi bir rakam. üç yüz milyon dolar. Bugün e, Sanayi Bakan Yardımcısı altı değişik büyük dünyanın otomotiv şirketiyle anlaşma imzaladıklarını söyledi. Bunların içerisinde Türkiye'de de olan mesela Renault var ya da Peugeot var. Böyle büyük firmalar. Altı değişik e, araba imalatçısıyla yeni anlaşma imzalamak demek e, İran'da bazı şeylerin değiştiğine işaret. İran yeni bir başlangıç yapıyor aslında. İran otomotiv sektörü yeni bir başlangıç yapıyor ve biz Türkiye otomotiv sektörü olarak, özellikle Türkiye otomotiv tedarikçileri olarak İran'a böyle bir zamanda destek vermek için buradayız. Zorlukların başında tabii ki e, İran'daki gümrük duvarları geliyor. İran kendi pazarını korumak için oldukça yüksek gümrük uyguluyor. Biz e, yüzyıllardan beri beraber bu coğrafyada yaşayan komşular olarak başka ülkelere göre daha düşük gümrük duvarı istiyoruz. Daha düşük gümrük oranları istiyoruz. Madem komşuyuz, madem birbirimize muhtacız, bize dünyanın başka taraflarından gelen ürünlere koydukları kadar yüksek vergi koymamalarını rica ediyoruz. Bu çok ciddi bir sorun.